Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizleri Mexc borsasının düzenlediği Launchpad etkinlikleri hakkında bilgilendirmek istiyorum. Launchpad ön satış anlamına gelir. Mantığı da şu şekildedir. Bir tokenin ön satışı gerçekleştirilir arkadaşlar. Onu sizlere çok cüzi fiyattan satarlar ve listeleme olduğunda gerçekten güzel kazançlar elde edersiniz. E, videomuzda sizlere Launchpad ile alakalı her şeyi göstereceğim arkadaşlar. E, şu an devam etmekte olan gene e, Genopets diye bir tokenimiz var. Bunun ön satışını beraber arkadaşlar inceleyeceğiz. Ve bir önceki ön satışta token nerelere gelmiş, farklı bir token vardı arkadaşlar. Onu da beraber analiz edeceğiz. E, aslında sizlere e, Telegram duyuru grubumu takip edenler bilir. Launchpad'in videosunu bir ay kadar önce yayınlayacağımı söylemiştim. Daha sonra arkadaşlar incelemeler yaptıktan sonra vazgeçtim. Bunun sebebi de gerçekten çok maliyetliydi. Ama sonradan kendileri de hata yaptığını anladı ki arkadaşlar maliyetleri düşürdüler. Gördüğünüz gibi minimum yüz M X tokenle katılım sağlanabiliyor. Mexc borsası benim gerçekten değer vermeye başladığım borsalardan biri arkadaşlar. Bakın abartmadan söylüyorum. Binance'dan sonra en çok kullandığım borsa arkadaşlar. Ee, ve ben e, Mexc borsası ile alakalı şöyle hemen YouTube kanalımıza geldiğimizde bakın bilmeyen arkadaşlar, takip etmeyen arkadaşlar için söylüyorum. E, şöyle gelelim. İlk olarak M X C borsası ve M X token ile alakalı arkadaşlar burada analizlerimizi yaptık. Token'in neden önemli olabileceğini. Daha sonra Kickstarter etkin, etkinlikleri var. Kickstarter arkadaşlar e, M X kitleyerek e, katılmış olduğunuz airdroplardır aslında. E, kesinlikle izleyin. Ee, arkadaşlar elinizde gerçekten iyi miktarlarda e, M X token varsa katılın bunlara. Bedava arkadaşlar. Günde iki üç tane yapılıyor. Onu belirtelim. Bazen günde dört beş tane bile oluyor. E, burada e, yeni bir tane arkadaşlar Kickstarter vardı. Ona nasıl katılmanız gerektiğini göstermiştim. E, ve e, bugün de arkadaşlar e, sizler için bu Launchpad olayını anlatmak istiyorum. Telegram duyuru grubuma kesinlikle gelin. Bakın ortadaki Telegram duyuru grubum. Ben duyuru grubumda arkadaşlar sizlerin hangi Kickstarter etkinliğine girmeniz gerektiğini söylüyorum araştırıp. Ona göre gelip haberdar olabilirsiniz. Telegram sohbet grubum var. Buraya gelip arkadaşlar yardımlaşabilirsiniz, sohbet edebilirsiniz. Daha sonra elinizdeki iyi sistemleri tanıtıp kendinize referans bulabilirsiniz. Ve en sağda da bana ulaşacağınız Telegram admin kısmı. E, duyuru grubu arkadaşlar neden önemli? Herhangi bir içerik paylaşıyorum. E, içerikle alakalı önemli gelişmeler olursa e, bunu Telegram duyuru grubundan paylaşıyorum. Eğer gelmezseniz arkadaşlar önemli noktaları kaçırabilirsiniz. Bunu belirtmiş olalım.
Bir de dolandırıcılık olaylarının çok arttığını sizler de biliyorsunuz. Arkadaşlar bakın ben daha ne yapabilirim? Ee, bir senedir neredeyse ben kimseye yazmam diyorum. Para istemem diyorum. Sizi bir yerlere yönlendirmem diyorum. Neden kendim arkadaşlar böyle bir topa atayım ki? Ben beş senedir buradayım. Böyle bir şey yaptığımı daha önce yapmadığımı daha önceden herkes biliyor. Yani bu özellikle son bir senede olmaya başladı. Ee, mesela geçen bir olay oldu. Çok komik olaylar oluyor arkadaşlar. Bir arkadaşımız Numan Önat ismine isminde biri yazmış, onunla konuşmuş ve parası çalınmış. Ve arkadaş gidiyor, konuştuğu kişi başka biri. Bana gelip şunu yazıyor. Bakın konuştuğu kişi duruyor kenarda. Bana gelip şunu diyor, senin peşini bırakmayacağım. Yani arkadaşlar bakın bilmiyorsanız söyleyeyim. Bakın size bir kardeşiniz olarak bunu söylüyorum. Numan Önat ismine milyonlarca hesap açabilirsiniz. Bakın açılıyor. Telegram'ın bu özelliği var. İstediğiniz kadar açıyorsunuz ama kullanıcı adı et Numan kırk altı neyse büyük bir tane açılabilir. Ve şunu da yapıyor bu üçkağıtçılar. Hakkında kısmına Numan kırk altı yazıyor. Buna dikkat edelim. Yani gidip başka bir hesaptan dolandırılıp lütfen bana yazmayın arkadaşlar. Yani ben sizin arkadaşlar paranızı niye isteyeyim? Adamla hiç muhabbetim yok o yazan kişiyle. Bana gelmiş e, yok diyor işte dolandırıldım. Arkadaşlar muhabbetim olmadığı bir insana neden yazayım? Yani adamın grubumda olduğunu bile bilmiyorum. Lütfen dikkat edin. E, dolandırılmayın arkadaşlar. Ben uyarılarımı yapmaya devam edeceğim ama arkadaşlar maalesef e, etki etmiyor. Şimdi bunları söyledik. Hemen dönelim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar öncelikle Mexc borsasına e, kaydınızı oluşturun, kimlik doğrulamanızı yapın. Bundan sonra kanalımda bol bol e, bununla alakalı, bu borsayla alakalı içerikler göreceksiniz. E, Kickstarter etkinliğinin ne olduğunu söylemiştim. E, Kickstarter arkadaşlar e, beleş kazanç yeri aslında. Ne yapıyorsunuz burada? Çık, çıkarsa size göstermeye çalışacağım ama şu an galiba giriş yapmadığım için gözükmüyor. Neyse giriş yaptığımızda söyleriz. Burada arkadaşlar Kickstarter'da elinizdeki M X'leri kilitleyerek e, ödül havuzundan pay alıyorsunuz. Ben sizlere e, bu borsayı ve tokenini anlatırken arkadaşlar bu Kickstarter'dan çok iyi paralar kazanacaksınız diye bir şey demedim. Eğer borsa tokeni tutmak istiyorsanız bu borsanın tokenini tutabilirsiniz dedim. Sebebini de şöyle açıkladım. İstiyorsanız videolara bakın. İki tane arkadaşlar etkinlik olduğu için bu da e, tokenin değerini arttırır dedim. Yani boşta duracağınıza tokeninizi arkadaşlar atın, bir dolar da olsa yarım dolar da olsa kazanç elde edin. Yani iyi paralar e, maalesef arkadaşlar e, keşke herkes de olsa e, iyi şeylerle kazanılır, yatırımlarla kazanılır. Yani yatırdığınız para beş yüz dolar, havuza giren para arkadaşlar bilmem kaç milyon dolar. Yani ne bekliyorsunuz ki? Dağıtılan ödül zaten altmış yetmiş bin dolar. Yani bunu söylemiş olalım. Hemen ben şimdi hesabıma giriş yapayım arkadaşlar. E, projenin, Launchpad projesinin detaylarına bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi burada bakın şunu da göstereyim. E, isteyen ileri alabilir. Kusura bakmayın sizin için arkadaşlar bunlar gerçekten. Yani ben Kickstarter'la alakalı üç video yaptım arkadaşlar. iki video. Gerçi biri borsa tanıtımıydı. E, Telegram duyuruda sürekli paylaşıyorum ama hala soru geliyor. Maalesef izlemiyoruz arkadaşlar. yirmi altı bin takipçimiz var. Video izleyen bin beş yüz kişi. Yani diğerleri sorarak öğreniyor. Yani bizim insanımız e, izlemeyi ve arkadaşlar okumayı sevmiyor maalesef. Yani soru sorarak e, videoda anlamayacağı şeyi arkadaşlar soru sorarak gerçekten anlatamam. Yani sormadan bir izleyin. Anlamadığın nokta olursa de ki hocam ben şurayı anlamadım, açıklar mısın? Yani biz demek veriyoruz sonuçta. Yani bunu belirtelim. Şimdi Kickstarter'ı göstereyim hemen. Arkadaşlar Kickstarter'da günlük e, genelde arkadaşlar minimum e, bir tane gelir yani. Bazı günler üç dört tane geliyor. Burada ne yapıyorsunuz? Bakın daha önce bitenler de var. Şu bitmiş mesela, kapandı yazıyor. E, saat altında yazıyor. Hemen göstereyim. Bakın. E, Şerit Finans Türkçe'ye çevirdiğim için e, ne zaman başlıyor? E, bugün sabah yedide başlıyor arkadaşlar. E, yediden on dört elliye kadar arkadaşlar buraya bunun üzerine tıklayıp başladığı anda burada bir buton olur. Tıklayıp e, M X'i, elinizdeki M X tokenleri kilitleyeceksiniz. Ve e, havuzdan size burada arkadaşlar bu tokenden verecek. Sonra aynı gün içinde borsaya girer ve satarsınız. Evet, bu bu şekilde. Bakın yukarıda bir tane daha var. E, bu da kaçta başlıyor? beşte başlıyor. Buna katılabilirim. E, beşte başlayıp on bir elliye kadar kitlemeniz gerekiyor. E, Acknowledger diye bir arkadaşlar token veriyor. Ve üstte e, arkadaşlar V Finance, bu bayağı bir yerde listelenmeye başladı. Gate'e de girecek arkadaşlar. E, burada da e, gördüğünüz gibi saat altıda başlıyor arkadaşlar. on üç ellide bitiyor. İsteyen e, buna da katılabilir. E, araştırın siz. Ben zaten Telegram duyuru grubumda hangisine katılmanız gerektiğini genellikle günlük sizlerle paylaşıyorum. E, en karlıya girin diye. Kickstarter bu arkadaşlar. Şimdi gelelim Launchpad'e. Evet. Önce bir arkadaşlar olan e, Launchpad'i anlatalım. Nasıl katılmanız gerektiğini söyleyelim. Daha sonra arkadaşlar diğer Launchpad ne kadar kazandırmış ona bakalım istiyorsanız. E, şimdi arkadaşlar e, Genopets bu N F T e, oyun platformu ve bunun tokenini arkadaşlar satıyorlar. Şu an bir değeri yok. E, bakın ön satışlarda arkadaşlar satılan tokeni başka yerden alamazsınız. Zaten bura satıyor. Yani bura satarken nasıl başka bir yerden alınır? Alınamaz. E, şimdi burada tek şartımız arkadaşlar elinizde yüz tane M X token olması. E, hemen etkinlik ayrıntılarını görüntüleye tıklayalım. Buradan sizlere bu projeyi anlatalım arkadaşlar. Evet, Türkçe'ye çevirelim. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Değerli kullanıcılar, ikinci oturum diyor. Bakın ikinci launchpad bu. Ee, burada yapılan etkinliğin adı, tokenin satılan e, tokenin adı Genopets diye geçiyor. Burayı geçiyorum. Geno için buralar arkadaşlar çok önemli değil. Sadece benim anlattığım kısımlara odaklanın. Evet, şurada token bilgilerine bakalım. Web sitesi zaten var arkadaşlar. Toplam yüz milyon arzımız var. E, Twitter'ı, Telegram'ı, her şeyi var burada mevcut.
Evet, burada ne kadar private, e, private sale'den otuz iki nokta beş milyonu satılmış. Public sale'den bir buçuk milyonu. Ee, daha sonra arkadaşlar burada, e, takıma ayrılan yirmi beş milyon, e, ve, e, community içinde kırk bir milyonluk kısım. Bu da oyun oynayarak kazanılacak kısım yani. Onu da söyleyelim. Şimdi. Arkadaşlar şimdi zaman çizelgesi diyor. Bakın şuraya odaklanın. Gene için Launchpad zaman çizelgesi. Sıra sıra anlatıyorum. Ee, geç kalındı ama, e, beni takip edenler elinde tuttuğu için onlardan yana bir sıkıntı yok arkadaşlar. E, on bir Kasım, e, saat yedi. on altının üzerine arkadaşlar, e, on beş, on altı, e, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. üç saat ekleyin bunun üzerine. Yani on altının üzerine üç saat ekleyin, on dokuz olur. Yani on birinci ayı, on birinci ay, e, saat akşam yediden başlıyorlar. E, ayın on altısı şöyle baktığımız zaman akşam yediye kadar sizin elinizdeki M X token'in ekran görüntüsünü alıyorlar. Aynısını Binance'da da yapıyorlardı. Amaç burada arkadaşlar M X'in fiyatını yükseltmek aslında. Ben size bu borsayı anlatırken M X token alın derken, e, bu sebeple söyledim. Ben tanıttığımda bir nokta yedi dolardı arkadaşlar. Şu an iki nokta yedi dolar. Hatta, e, ya bir gün önce iki nokta sekiz dolardı. Muazzam kazandık oradan da. Yani bu süre zarflarında on birinden on altısına kadar yediden yediye saat bazlı bakıldığında da, e, elinizdeki M X tokenleri satmayın. Ekran görüntüsü alıyorlar çünkü rastgele. Burası bu şekilde. Ekran görüntüsü anlaşılmıştır arkadaşlar. Hemen aşağı iniyorum ikinci adıma. on altısında ekran görüntüsü alma işlemi bitti. Sonra ne yapılıyor arkadaşlar? on yedi Kasım'a geçtik. Bakın on yedi Kasım, e, sabah sekiz diyor. üç saat ekleyin on bir. on yedi Kasım on birden saat on birden on sekizinde arkadaşlar on sekizinde saat on bire kadar yine bakın on yedisinden on sekizine on birden on bire sabah on birden, e, yine ertesi gün sabah on bire kadar e, burada arkadaşlar çekiliş yapılacak. Burada çekiliş yapılıyor ve bu çekiliş kaç kişi arkadaşlar e, içinden yapılacak? O gerçi katılım belli değil. E, çekiliş yapılıyor ve ayın on sekizinde bakın ayın on sekizinde e, arkadaşlar saat on diyor, bir oluyor bu. Öğlen birde çekiliş sonuçları açıklanıyor. Ve sizden arkadaşlar size de ödülleriniz ikide veriliyor. Mantık çok basit. on bir ile on altısı arasında arkadaşlar bir daha anlatalım. on birinden on altısına kadar akşam yediden yine on altısına akşam yediye kadar elinizdeki M X'lerin ekran görüntüsü alınıyor. Daha sonra ayın on yedisinden arkadaşlar başlayıp on sekizine kadar bu da on birden on bire sabah on birden diğer ertesi gün on bire kadar çekiliş yapılacak ve ayın on sekizinde arkadaşlar aynı gün çekilişin bittiği gün birde saat birde çekiliş sonuçları duyurulacak ve kazandıysanız siz arkadaşlar saat ikide ödülünüz gelecek ve bu ödül arkadaşlar size gelirken elinizdeki M X'ten kesilecek. Ne kadar artık arkadaşlar alırsanız böyle bir durum var. Şimdi bunu söyledik. Çekiliş nasıl oluyor? Burada arkadaşlar kazanacak kişi sayısı bin. Bakın bin kişi kazanacak. Hatta ona bir bakalım şurada.
Evet, şimdi buraya geldik. Arkadaşlar katılım süreci anlaşılmıştır. Önce e, ekran görüntüsü alma zamanı, sonra çekiliş, sonra ödüllerin dağıtılması, yani e, çekiliş yapılıyor. Sonra sonuçlar açıklanıyor ve sonra sizden e, ne kadar kazandıysanız elinizden M X tokenler kesiliyor. E, Binance'da da öyleydi biliyorsunuz. B N B kesiliyordu. Burada da M X kesiliyor. Şimdi dağıtılacak ödül e, iki yüz elli bin gene token e, ve arkadaşlar size tanesi sıfır nokta sekiz dolardan satılacak. bin kişi kazanacak ve burada durum şu. Birden arkadaşlar birden doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza kadar sizlere bilet verilecek. Yani bu aradan e, bilet arkadaşlar alacaksınız. Eğer sizin biletiniz çıkarsa katılabiliyorsunuz. Onun harici katılamıyorsunuz. Yani burada söylemek istediğim şu. Herkes arkadaşlar bu etkinliğe e, katılabiliyor ama herkes kazanamıyor. Böyle bir kötü yönü var. Keşke Binance'daki gibi olsaydı. Ama arkadaşlar öyle yapmamış adamlar. Şimdi e, gelin arkadaşlar nasıl olduğunu böyle size daha detaylı anlatayım. E, şimdi buradaki tablo e, elinizde bulunan M X'e göre kaç tane bilet alıp e, arkadaşlar çekilişe katılacağınızı gösteriyor. Eğer elinizde yüzden büyük, binden küçük olacak şekilde M X token varsa size bir bilet veriyorlar ve bunun numarası arkadaşlar e, belirlenir diye düşünüyorum hiç katılmadığım için. E, onun haricinde binden fazla iki binden azsa size iki bilet veriliyor. iki binden fazla beş binden azsa üç bilet. beş binden fazla on binden azsa arkadaşlar dört bilet. on binden fazla yirmi binden azsa altı. En fazla bakın şu adamın şansı muazzam arkadaşlar. üç yüz binden fazlaysa da kırk bilet veriyor. Ne kadar çok biletiniz varsa, seviyeniz yüksekse arkadaşlar o kadar şansınız yüksek. Mesela şu şekil olacak. Sizin mesela arkadaşlar şu arada bir değerde elinizde M X token var. Mesela sayınız, numaranız kaç olsun? bin olsun örnek veriyorum. Çekiliş yapıyorlar. Eğer bin gelirse kazanırsınız. Mesela şuradan anlatayım. Mesela şu on bin ile yirmi bin arasında M X token olan arkadaşın altı bileti var. Bu arkadaşlar e, kutudan bilet şeyler çekiliyor ya arkadaşlar, biletler. Bu arkadaşın altı tane şansı var aslında. Yani buna iki tane de çıkabilir. E, mantık anlaşılmıştır. Yani e, biletlerinizin hepsi bile çıkabilir. Çok şansınız varsa hiç de çıkmayabilir. Mesela şurada e, üç yüz binden fazla M X token olan bir arkadaşımızın kırk bileti var. Hiçbirine çıkmayabilir arkadaşlar. Sonuçta bu şans. Yani elinizde varsa kesinlikle zaten e, satmadığınızı biliyorum arkadaşlar. E, adımları lütfen takip edin. E, ayın on altısına kadar ekran görüntüsünün alındığının farkına varın. E, peki arkadaşlar örnek veriyorum. Şansınız çok yaver gitti. Şuradasınız. Sizin biletiniz çıktı. E, nasıl kazandığınızı da arkadaşlar şöyle e, kontrol edeceksiniz. Launchpad kısmına tıkladığınızda ayın e, arkadaşlar on sekizinde kazandıysanız kazandınız diye burada gözükür zaten. E, mesela kazandınız, bir biletinize çıktı. Veya arkadaşlar e, iki biletinize de çıkabilir. Bir bileti tutan bir arkadaşımıza iki yüz elli tane gene satıyorlar. Bakın iki yüz elli tane gene. Peki iki yüz elli gene için ne kadar sizden M X token kesecekler? Arkadaşlar tanesi sıfır nokta sekiz dolardan satılacak. Eğer biletiniz çıkarsa iki yüz elli çarpı sıfır nokta sekizden iki yüz dolarlık M X tokeninizi alacaklar. iki yüz dolarlık.
E, mesela ben neredeyim size anlatayım. Arkadaşlar ben tam şuradayım. iki bin ile beş bin. Bende şu an üç bin sekiz yüz tane var. Bana üç bilet verecek. Mesela üçü de çıktı diyelim. E, bir tane iki yüz elli ise arkadaşlar üç taneden e, ne verecek bana? yedi yüz elli gene token verecek. E, ve ben e, yedi yüz elli için altı yüz dolarlık M X token ödeyeceğim bunlara. Yani ben hesabımdan kesecekler. E, arkadaşlar şimdi diyeceksiniz hocam iki yüz dolar çok değil mi? Arkadaşlar e, sıfır nokta sekizden giriyor ama emin olun size minimum on kat kazandıracaktır. iki yüz dolarınızı kesecekler. Emin olun iki bin dolar para alacaksınız. Bu kesin benim e, görüşüm. Genel olarak arkadaşlar katılım bu şekilde. E, anlamadığınız yer olduğunu düşünmüyorum. Sizlere e, her şeyi anlattım. Katılım için tek hiçbir şey yapmanıza gerek yok aslında. Sadece cüzdanınızda arkadaşlar e, duracak token. E, on birinden on altısına kadar, daha sonra e, on yedisinden on sekizine kadar arkadaşlar e, çekiliş yapılıyor ve on sekizinde duyuruluyor. Aynı günde arkadaşlar sizlere ödülleriniz dağıtılıyor ama M X e, tokenlerinizden kesiliyor bu ve daha sonra listeleme oluyor arkadaşlar. Bu şekilde herhangi bir anlaşılmayacak nokta yok. İnşallah grubumuzda kazananlar olur. Gerçekten ciddi bir topluluğumuz var. E, Mexc borsasına şu an üye olan. E, İnşallah kazanan olur arkadaşlar. Çok mutlu olurum inanın ki sizler için. İsterseniz bundan önceki arkadaşlar etkinliğe bir bakalım. Bundan önceki etkinlik ne kadar kazanmış, kazandırmış onu görün arkadaşlar. Ondan sonra e, siz karar verirsiniz zaten e, iyi olup olmadığına. Şimdi arkadaşlar e, bundan önceki etkinlik Crop Bytes'ta. Aslında ben bunun videosunu hazırlayacaktım size. Neden vazgeçtiğimi şimdi sizlere anlatacağım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım istiyorsanız. Evet. Ee, arkadaşlar e, bu etkinlikle alakalı genel bilgiler burada var ama şöyle bir e, etkinlik ayrıntılarını yanlış tıklamam umarım. E, etkinlik ayrıntılarına bakalım. Evet, aynı sayfa çıktı. Güzel. Şöyle bir bakalım. Yani bu içerikler arkadaşlar gerçekten iyi. Bunları izleyin. Yani burada güzel şeyler öğrenirsiniz. Elinize güzel bir para geçer. Atarsınız burada. Seviyenizi de arttırırsınız. E, güzel kazançlar elde edersiniz. Yani burada emin olun fiyatlar aşağı çekildiği zaman benim e, B N B'den sonra tek arkadaşlar yoğunlaşacağım borsa burası. Bir anlaşmam yok arkadaşlar. Ben kazandığım borsaları e, ve potansiyel gördüğüm borsaları överim bu şekilde. Sizler de zaten e, teşekkür ediyorum hepinize. E, bol bol arkadaşlar güzel şeyler yazdınız bizlere. Şimdi şöyle aşağı doğru ineyim bakın. Burada insanlar ne kadar kazanmış? Şöyle bir bakalım. Hesap makinesini açalım. Belki lazım olur. Arkadaşlar e, tokenle alakalı genel bilgi e, beş yüz bin tane, beş yüz milyon tane Crop Bytes var. E, bütün bilgileri burada. Şöyle aşağı doğru iniyorum. E, aynı bakın aynı mantık. Burada da otuzundan dördüne kadar ekran görüntüsü alma durumu var. Sonra arkadaşlar çekiliş yapıyorlar. Sonra sonuçları açıklıyorlar. E, burada durum şu. Tanesi sıfır nokta bir dolardan satılmış. Bakın çekilişte eğer size çıkarsa tanesi. Eğer arkadaşlar bakın biletiniz tutarsa size beş yüz tane veriyorlar. Bakın bir biletten beş yüz tane C B X token alıyorsunuz.
İşte tanıtmama sebebimi hemen söyleyeyim burada size. Ondan önce şunu söyleyeyim. Burada şans çok yüksekti. Gerçekten altı bin kişi kazanıyordu. Burası çok iyiydi arkadaşlar. Ama bu etkinlikte bin tane kazanacak. Keşke altı bin olsa, şansımız daha fazla olsaydı. Şimdi dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? Minimum katılım beş binden başlıyor. beş bin o ara arkadaşlar sekiz bin beş yüz dolar ediyordu. Yani bunu kim bulup da girecek? Yani çok e, kötüydü gerçekten. Şimdi indirdiler. E, böyle azalttılar. Bayağı iyi oldu. E, ne kadar kazanabilirdiniz? Örnek veriyorum arkadaşlar. Şansınız çok iyi gitti. Şurada bura olabilir. Onun aşağısı çok zor. Mesela sizde beş bin tane var. Biletiniz mesela size bir numara verdi. yüz elli çıktı. Hemen size beş yüz tane arkadaşlar C B X'i veriyorlar. Sizden kesinti yapacaklar değil mi? Ne kadar kesiyorlar onu da söyleyeyim. Bir tanesi ne kadardı? sıfır nokta bir. beş yüz tanesi ne yapar? elli dolar. Sizin cüzdanınızdan elli dolarlık M X tokeni düşüyorlar. elli dolarınız düştü. Peki beş yüz tane ne kadar ediyor? Hemen gelin size göstereyim. Arkadaşlar çıktığında en yüksek gördüğü noktayı söyleyeceğim. Şu an bile zaten beş yüz dolar ediyor. elli dolarınızı aldılardı. Bir ay içindeki en yüksek noktaya bakın üç nokta bir dolar. Yani arkadaşlar e, burada bin beş yüz dolar kazanacaktınız. elli dolarını düşün. bin dört yüz elli dolarlık kazanç elde edecektiniz. Tabii ki burada şansınız yaver gider. Alt seviyelerdesinizdir. iki bilet çıkar. O zaman üç bin dolar gelir. yüz dolarınız gitmiş olur. Yani mantığı bu. Launchpad'lerin arkadaşlar işleyiş e, yöntemini anlattım. Hepsi aynı mantıkla çalışıyor arkadaşlar. Elinizdeki M X'in öncelikle e, ekran görüntüleri alınıyor beş günlük süreçte. Daha sonra bir gün, e, bir gün boyunca çekilişler arkadaşlar hazırlanıp yapılıyor. Sonra ertesi günü çekiliş sonuçları açıklanıyor. Sonra size ödülünüz gönderiliyor ama cüzdanınızdan Mexc, onun karşılığında Mexc token arkadaşlar düşülüyor. Ve siz de borsaya girdiğinde satıp güzel kazançlar elde edebiliyorsunuz. Umarım arkadaşlar içeriğimiz hoşunuza gitmiştir. Ee, anlamadığınız noktalar olursa sohbet grubuna gelin veya duyuruda ben paylaşınca orada yazabiliyorsunuz sorunu. Bana yazın arkadaşlar, sizlere yardım edeyim. Ee, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, bol kazançlar.